Merhaba sevgili takipçilerim. Evet, umarım iyisinizdir. Hepiniz iyi olun, hepiniz güzel olun istiyorum. Şimdi ne var biliyor musunuz? Açıkçası bu videoyu böyle gece, geç saatte çekiyorum. Artık gerçi kalmadı kimse. Şunu söyleyebilirim ki gittiler. <laughs> Yan komşumuz tatile gitti. Herkes bayram tatiline gidiyor. Tabii ki en doğal hakkı herkesin. Çünkü her zaman zaten biliyorsunuz şey olmuyor. Ne denir? Tatil, bayram olmuyor. İnsanlar da fırsatını bulduğu sürece gitmek istiyor. Şimdiden herkese de iyi bayramlar diliyorum arkadaşlar. İyi tatiller diliyorum. Çok ihtiyacı var belki de Türk insanının artık bu seçimler seçimler bizleri bayılttılar, bunalttılar. Artık seçim yaşamak istemiyorum. Ben hayatımda bu kadar çok seçim olan <laughs> ülke bizi düşünüyorum artık yani. O derecede seçim seçim oldu. Ülkemiz için hayırlı olan olsun. Halk ne istiyorsa, vatandaş ne istiyorsa olsun tabii ki. Bizim istediğimiz şey ortada. Biz demokrasi istiyoruz, laiklik istiyoruz, düzen istiyoruz, kadın hakları istiyoruz. İnsanların özgürce yaşadığı bir ülkede yaşamak istiyoruz. Özgürce konuşabildiği, basının özgür olduğu, her şeyin özgürleştiği bir dünyada, bir yaşamda nefes almak istiyoruz. Evet. Özellikle kadınların, ben hep kadınların yanındayım. Çocukların, kadınların ve hayvanların. Çünkü erkeklerin çok ezdiğini düşünüyorum. O nedenle de her zaman için ezilen insandan yana olacağım. Bunu da söylemek istiyorum. Mesela benim belki de ilişkilerimin sürmeme nedeni de bu olabilir. Ama her zaman için bunu savunacağım. Bir kere bir yani insan illaki cinsellik olarak görünmemeli diye düşünüyorum. Tabii ki güzel olmak, hoş olmak, güzel giyinmek güzel şeyler bunlar. Ama yani illaki bir mini etek giydi diye ya da işte bir şey bir yeri göründü diye bunu cinsel olarak teşhir ediyor gibi düşünmememiz gerekiyor. Birazcık artık bazı şeyleri aşmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ama biz ne kadar çok kapatırsak kendimizi, kadınlar olarak dışarı çıkmazsak mesela gerçekten de erkeklere bırakacağız sokakları. Bunu bilin. Gece dışarı çıkmayan kadınlar çoğaldıkça ne olacak biliyor musunuz? Hepimiz ne yapacağız? Hepimiz gerçekten de kapanacağız evlere. Yani kadınlar kendi haklarını kendileri savunmaları gerektiğini düşünüyorum. Mümkün olduğu kadar o yüzden diyorum ki kadınlara hep birlikte olalım, güçlü olalım. Gerekirse açık giyinin, gerekirse seksi olun, güzel olun. Ama hani bunu böyle ucuz, basit hale getirmeyin. Değil mi? Eskortluğa karşıyım, bedenini satmaya karşıyım, bunlara karşıyım ben. Her zaman söylediğim şey.
Veya işte çıkar için bedenini kullanmaya, bir yere gelmek için fiziksel bedenini, güzelliğini kullanmaya karşıyım. Erkek ya da kadın fark etmez. Bu tür şeylere karşıyım. Ama onun dışında şunu biliyorum ki karakterli insanların zaten bu tür şeyleri de yapmayacağını biliyorum. Güzellik, güzelsen yani böyle gösterebilmelisin. Güzelsen güzel şeyler giyinip bunu ortaya koyabilirsin. Ama bazılarına gerçekten çok yakışmıyor. Bazı şeyler, dekolteler, işte mini etekler falan. Ama yakışan mutlaka giymeli, yakışan güzel de giyinmeli, güzel, seksi de olmalı yeri gelince bir kadın diye düşünüyorum. Ve çok da güzel, artık kadınlar çok da kendine bakıyor. Ben görüyorum, kirpikler takıyoruz, uzun saçlar yaptırıyoruz. Yani her şeyi yaptırıyor artık. Herhangi bir kadın bile çok güzel olabiliyor bakımla birlikte. O yüzden hani mümkün olduğu kadar lütfen Türk kadınına sesleniyorum özellikle. Güçlü olun daima. Bir erkeğe muhtaç olmadan kendi ayaklarınız üzerinde durun. Hep ben bunu savundum. Hatta babam rahmetli bana dedi ki bir yere gittiğince paran yoksa gitme dedi. Hesabı ödeyebileceksen git dedi. Yani cebimde para olmadan ben bir yere gitmem. Davet edilsem bile. Çünkü orada zor durumda kalmak istemem. Hatta yeri gerekirse parayı da böyle yüzüne çarpıp öyle çıkarım. Bir ters bir şey olduğunda ya da ne bileyim benim sevmediğim bir davranış falan bir şey olduğunda. Bu tür şeyler de önemli bence. Kadınlar olarak lütfen çok böyle ucuz, basit olmayın. Kendimiz böyle birazcık değerimizi bilen insanlarla birlikte olalım. Değerini bilmeyen insanları da hayatında barındırma. Bu kocan olsa dahi eğer seni sevmediğini hissediyorsan, sana değer vermediğini hissediyorsan, sana saygı duymadığını hissediyorsan, sana yaşlısın diyorsa, sana kilolusun diyorsa, sen çok güzel bir kadın olmana rağmen, bunu da bilmene rağmen seni negatif bir enerjiyle güne başlamana sebep oluyorsa ya da uyumana sebep oluyorsa o insanlardan uzak dur. Bu insanlar çünkü vampir, enerji emici insanlar ve hayatına tam tersi bir şey katmaz, bir şeyleri alıp götürür senden. Bu nedenle vampirlere karşı, enerji emicilere karşı dikkat ediyoruz. Benim takipçilerim lütfen bunlara dikkat edin lütfen. Özellikle söylüyorum. Sevgi, sevgi, sevgi şart. Sevgi, aşk kadınıyım ben ve aşka saygı duyuyorum her zaman için. O yüzden ne diyorum? Aşkınızla birlikte olun diyorum her zaman. Aşkla birlikte olun. Dünyanın en güzel şeyi bence aşk. Çünkü çıkarsızdır. Aşkta şey yoktur, ihanet yoktur. Aşk güzeldir ya. Aşk olan yerde olmaz zaten. Yani istese de ihanet edemez o insan. Gerçekten aşıksa, gerçekten sevdalıysa, sevdalanmak daha doğrusu tabiri daha doğru bence aşktan ziyade. Sevdalıyız bizler. Ee, Sevdalanmak diye bir tabir çok daha güzel, çok daha hoş. Hepimize de sevgilileriyle, sevdalılarıyla birlikte güzel bir ömür diliyorum. Yalnız gökyüzü bazen bize izin vermiyor. Niye izin vermiyor diyeceksiniz. Şimdi 6 dakikadır burada konuşuyorum. Diyeceksiniz ki ne anlatıyor bu kadın? Şunu söyleyeyim. Gece gece ne anlatıyorum? İşte kadınlarınıza değer verin diyorum bir erkek olarak. Yoksa onu kaybedersiniz. Mümkün değil. Yani değer görmediği yerde bir kadın asla durmayacaktır. İstersen pırlantaları bol, istersen elması bol. Hareketlerin, sözlerin, davranışların en önemli şeyler bunlar bence bir kadın için. Kadın çünkü bunu istiyor, daha çok bunu bekliyor. Saygı görmeyi bekliyor. Aynı şekilde erkek için de geçerli ama erkekler birazcık daha elimi sallasam ellisi falan gibi yapabiliyor. Çünkü çok çok var dediğim gibi sevgisini satan, bedenini satan insanlar. O yüzden hani ben birini bulurum, ben bu birini nasıl olsa bulurum falan gibi cinsellik olarak yaklaştığı için erkek kafası, erkek zihniyeti biraz daha farklı bakabiliyor ama kadınlar öyle değil. Kadınlara o yüzden sesleniyorum. Sana değer veren insan olsun yaşamında. Senin bir damla gözyaşına üzülsün, perişan olsun. Yani seni böyle basit, ucuz şey görmesin. Parayla satın alabileceği bir şey, seni bir yüzükle kandırabileceğini düşünmesin. Seni bir altınla kandırabileceğini düşünmesin. Genelde çünkü kanıyor kadınların hepsi de, o yüzden söyledim bunu da. Yani işte gördüğüm, etraftan gördüğüm kadarıyla söylüyorum bunları. Yani çok da kişilikli, karakterli olmak gerek insan olarak. Hepimiz kişilikli, karakterli insanlar olalım. Atatürkçü kadınlar olalım. Her şeyden önemlisi. Atatürk de bunu isterdi bence. Bize bu hakları bu nedenle tanıdı. Haklarımızın elimizden alınmasına izin vermiyoruz kesinlikle. Ve 1 Temmuz 2023, 6 Aralık 2023 tarihine kadar sürecek olan bir Neptün gerilemesi var. Belki bunları söyleten de Neptün'dür bana. Bu enerjiye girdik belki de çünkü 1 Temmuz oldu, artık az kaldı. Ayın son günleri. Neptün tam olarak ne? Ben bunu birazcık anlatmak istiyorum. Kısaca olsun. 5-6 ay Neptün hep geri hareket ediyor. Yani her yıl Neptün %40'ından fazlasında geri hareketle devam ediyor yaşamına ve bu nedenle bu gezegenin aslında yani %50'ye yakın bir zaman zarfında biz geri harekette zaten görüyoruz. Ve bu bize nasıl bir etkisi ve çok yavaş da bir gezegen. Aynı zamanda yavaş hareket eden bir gezegen. Yavaş hareket ettiği için aslında bakarsan yavaş yavaş insanları böyle Yavaşlatan bir hızla giden bir trenin biraz yavaşlaması gibi düşünün. Hızlı giden bir arabanın biraz yavaşlaması gibi düşünün. Yani bizim kontrol alanımızı ayarlıyor. Diyor ki hayatını düzene sok, hayatını kontrol et. Artık hislerin de devreye giriyor diyor. Skandallar demek Neptün. Skandallar, bir şeylerin ortaya çıkması, kavgalar, dövüşler ama bu dövüşlerin bir nedeni var. Yani bir şeylerin ortaya dökülmesi için ortaya çıkan gerçek düşüncelerini kişi söylüyor. Hayallerini belki dile getiriyor. Hayallerini fark ediyor olabilir. Mesela işte şöyle bir şey olabilir. Şifası var aslına bakarsan. Her gezegenin retrosunda bir şifa var. Önemli olan bunu bulabilmek, şifayı bulabilmek. Şefkatli ve ruhsal sezgileri de öne çıkartıyor. Dediğim gibi psikik güçleri artırıyor. Rüyalar çok görülür bu dönemde. Ve rüyaların anlamları gerçekten de senin hayatını etkileyecek anlamlardır. Yani hatta rüya defteri yapıp rüyaları da yazabilirsin bu dönemde. Bu süreç içinde Aralık ayına kadar, Temmuz'dan, 1 Temmuz'dan 6 Aralık'a kadar geçen zamanda bir rüya günlüğü yapabilirsin. O zaman göreceksin ki Neptün gerçekten sana doğru yolu göstermiş rüyalarında. Fark edeceksin yaşadığın olaylarla birlikte. Bunu söyleyebilirim. Paranoyalar demek birazcık da aslına bakarsan gerçeküstü hayal gücümüzün çok fazla artması. Mesela senin evlenmeyecek birisi var. Belki onunla evlilik hayalleri kuruyorsun. İşte sana ya da seni kandırıyor işte. Sen bunlara inanıyorsun. Aslında biliyorsun. Bu adamdan olmaz diyorsun ya da bu kadından olmaz diyorsun ama onunla belki de bir gelecek hayali kurmak. Bu bile Neptün'ün etkisi, gerilemesinin etkisi olabilir. Olmayacak şeylerin olacakmış şeklinde hayalini kurma düşüncesi. Realist değil, daha çok hayal gücüyle hareket etmek. Hayali ihracatlar. Evet, Neptün'ü ilgilendirir, dolandırılmak. İşte bir şey çok ucuzsa, ben de bunu genelde kaptırıyorum kendimi. Geçen gün bir reklam gördüm, hemen aa param artan falan oldum. Sonra Allah'tan uyarıldım. Yani hani böyle bir reklam bir şey görünce hemen böyle kendimizi kaptırmak. Bu kripto paralar da olabilir. Sanal alemdeki şeyler de olabilir. Yani internet dünyasındaki belki de alışverişleriniz de olabilir. Bir şey ucuzsa mutlaka altında bir şey arayın. Bedava bir şey yoktur bu hayatta. Mutlaka sizden alacakları daha büyük bir şey vardır. Hani kimse kimseye bedavadan yere çok büyük paralar borç aldıysa verir. Ama onun dışında vermesi mümkün değildir. Yani siz o şeylere lütfen kanmayın. Hani 1'e 10 kazanacağım diye bir şeyin olmadığını artık böyle bilincinize yerleştirin. Özellikle benim takipçilerime söylüyorum, beni izleyenlere. Ve Neptün gerilerken manipülatif hareketler de yapabiliriz etrafa karşı. Ya da siz böyle bir manipülasyona birinin mesela işte kendi özel ne denir böyle mesela işte şöyle bir şey olabilir. Bazen giden sevgililer var ya, yani işte seni manipüle eder. İşte bana günaydın mesajı yazmadın, bana şunu yapmadın, bana bunu yapmadın falan filan. Çeker gider, orada başka biriyle konuşur. Sen anlamaz, sen anlama diye zaten onu çok seni manipüle eder. Yani ben seni seviyorum da sen beni sevmiyorsun'a gider. Ve ilişkiyi başka bir iş yapmak için, başka bir şey yapmak için belki de kısa süreli bitirir. Ama orada başka birisiyle konuşuyordur. Başka birini deniyordur. Yani hani kafasında, aklında başka planlar vardır. Ama bunu sana söylemez. Sen zannedersin ki ay kendini böyle kötü hissedersin. Ay ben aramadım o insanı. İşte ben yanlış yaptım. Doğru düşünemedim. Bak işte görüyor musun aslında o haklı, o doğru söylüyor gibi kendini kandırmaca olabilir bu dönemde. Lütfen dikkat edin. Manipülasyonlara gelmeyin. Deyin ki bunun nedeni şuydu şuydu. Ama sen de bunu bunu yaptın demeniz gerekiyor. Yani özellikle narsist insanlar oluyor genelde böyle. Hep kendileri haklı, hep kendileri açısından olaylara bakıyorlar. Bu insanların lütfen manipülasyonlarına, oyunlarına gelmeyin. Özellikle bu dönem dikkat etmeniz gerekiyor. Akışta kalın. Neptün bunu da söyler. Yani doğa gezilerine çıkabilirsiniz. Meditasyon yapabilirsiniz bu dönem. Özellikle bütüne kendini hazırla. Bütünü bul. Yani evrendeki bütünü bul. Senin için bütün ne? Belki senin için bu hani ayrılık iyi gelecek sana. Ruhunu şifalandıracaksın. Belki uzun zamandır görüşmediğin bir dostunla görüşmek, barışmak iyi gelebilir. Gibi enerjiler. Yani genelde ben ama 20 yıllık bir döngü olduğunu ve biten şeylerin daha gelmeyeceğini söylemiştim. Biliyorsunuz. Çünkü Plüto Kova etkisinden dolayı 2023'te özellikle de Plüto Kova etkisi ne zaman başlamıştı? Arkadaşlar yanlış olmasın. Haziran'da galiba başladı. Haziran'da başlamıştı. Plüto Kova etkisi. Şimdi burada ben şeylerime bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım ne zaman. Size onu da söyleyeceğim. Hangi zamanda başladığını. Bu yeni ay. Ya ben böyle bazen tarihleri unutuyorum da yanlış tarihler söyleyebiliyorum ama inanın bana yani bu sene kesinlikle seçimden önce başlayan bir etkiydi bu. Hatta ben dedim ki ne olacaktı? Uzun süre 20 yıllık bir döngü dedim buna hatta ben. Yani çalışmam sırasında çıkardığım şey. Ve inanılmaz 20 yıl, çünkü 2023'ten 2043 44 yılına kadar devam edecek bir döngü olduğu için ben böyle bir şey çıkarmıştım arkadaşlar.
Onu da söylemek istiyorum. Ama burada şu anda bunu bulamadım. Neyse. Dediğim gibi böyle bir etki var ama Haziran'da başladığını zannediyorum sanırım. Şu anda hatırlayamadım çünkü. Yani ama Mayıs'tan itibaren de hayatımızı ciddi anlamda etkiledi. Yani ne yaşıyorsan, birine aşık olduysan da o seni 20 yıl o aşkı unutamayacaksın, onu söyleyebilirim. Ya da biriyle bir şey yaşıyorsun, 20 yıl etkisinden kalkamayacaksın. Bir iş kurdun, 20 yıl o işten kurtulamayacaksın gibi enerjiler. Biraz hayatını 20 yıllık döngüye hazırladığım dönemdesin. Onu söyleyeyim. 2023'ün etkisi. Ve Neptün gerilerken şefkatli olmamız gerekiyor, dengeleri korumamız gerekiyor, ruhsal dengemizi iyi korumamız gerekiyor. Ayrıca biraz böyle suyla ilgili olduğu için, denizler tanrısı biliyorsunuz, suyla etkili olduğu için ne yapacağız? Suyla ilgili her şey, denizler, denizlerden oluşan problemler olabilir Neptün gerilemesinde. Denizleri, suları, sıvıyı, sıvı olan gazları, sıvı olan her şeyi açıkçası Neptün etkileyecektir. Ve bu konuda mesela işte sıvı, sulardan zehirlenme, sularla ilgili problemler, susuzluk sorunu, denizler, göller gibi enerjiler Neptün gerilemesinde bizleri biraz duyabiliriz, haberler duyabiliriz bunlarla ilgili. Bunlarla ilgili bize biraz zorlayacaktır. Ve ne var? İlişkilerde tabii ki Neptün gerilemesi nasıl etkileyecek? Feda etme, kurban olma, bağımlılıklarla savaşma. Bu dönemde lütfen dikkat edin. Özellikle yaz ayı da geliyor ya. Bağımlılıklarınız artabilir. Özellikle bir şeye, bir iç, yani şey olarak söylemek istemiyorum. Burada hani dile getirmek istemiyorum. Bazı bağımlılıklarınız artabilir. Bu herhangi bir sıvı, herhangi bir madde de olabilir. Sıvı alınacak her şeye karşı lütfen dikkatli olun. Aşırıya kaçabilirsiniz bu gerilemeyle birlikte. Aynı zamanda TV, tiyatro, moda, sinema, hayal, böyle hayallerle ilgili her şeye de nasıl diyeyim, çok önde olabilir. Bunlarla ilgili ya da skandallar, haberler ortaya çıkabilir. Realize olmak yerine hayallerle hareket etmek, hayal kurmak, gerçeklerle yüzleşmek yerine belki de olmasını istediğin şeyin hayalini kurmak. Belki gerçekte çok borcun var ama kendini borçsuz düşünmek. Bu tür enerjilerde olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Unutkanlık fazla olabilir bu dönem. Özellikle unutkanlıklarla, sorunlarla başa çıkabilirsiniz.
Aynı zamanda uykularla ilgili sorunlar ama rüya görmek, fazla uyumak olabilir. Hani bu da olabiliyor Neptün gerilemesinde. Sorumluluklardan kaçmak, arafta kalmak. Bu dönem bence meditasyon yapmak için çok uygun dönem diyor ama doğaya birlikte olun. Ben yapacağım arkadaşlar, siz de yapın. Belki sizi de yine meditasyon yaparken ağırlarım. <laughs> Yine belki canlı yayın açarım, bazen açıyorum öyle meditasyon yaparken. Yani meditasyon dediğin ne? Şöyle yapabilirsiniz. Yeşillik bulun, temiz bir yeşillik. Ayaklarınızı çıkarın. Ben öyle yapıyorum. Doğaya kendinizi, bütüne kendinizi, enerjinizi, negatif enerjilerden arınmak için de ellerinizle, ayaklarınızla toprağa dokunun. Ve orada hiçbir şey düşünmeyin lütfen. Ne istiyorsanız ona odaklanın. Yani istediklerinize odaklandığınızda, boşluk duygusunu yarattığınızda ve istediklerinize odaklandığınızda her şey çok güzel olacaktır hayatınızda. Dediğim gibi aslına bakarsanız bize gerçekleri gösteriyor ama hayal kurmayanlara. Yani hayali değil, ayakların böyle sağlam bir yere basarsa gerçeklerle tanışacağın bir dönemdesin. Gerçek dostun kim? Gerçek aşkın kim? Gerçek sevgin kimde? Gerçekleri belki hatta etkisi başladı. Bunun böyle gezegen çünkü birdenbire yavaşlamıyor. Gölgesi de oluyor biliyorsunuz. Bir hafta öncesinde belki yaşadığın bir şey, 1 Temmuz öncesi. Belki de gerçekleri sana gösterdi ama görmek istemiyorsun. Bunlarla yüzleşme için Neptün sana birazcık böyle bir şey tanıyacak, tolerans tanıyacak. Bir 4 ay falan gibi bir zaman, Aralık ayına kadar böyle bir çek etmek kendini. Ben ne istiyorum acaba? Bunu düşünmek. İnzivaya çekilmek, içe dönüş, ruhsal uyanış diyorum ben buna. Ve bu yüksek bilince ulaşan insanlarda da fiziksel varlık olmadığını fark edeceksin. Dünya fani diyorsun, 3 günlük dünya diyorsun. Doğru insanla yol almak istiyorsun, doğru insanı bulmak istiyorsun. Belki bekar bir insansın benim gibi. Doğru insanı belki de bulmak, yolunu onunla devam etmek istiyorsun. Böyle bir enerji de olabilir. Belki işte ne istediğine karar veriyorsun. Belki bir aşkla evlilik kararı almaya kalkıyorsun. Yani böyle enerjiler. Onsuz olamayacağını fark edebiliyorsun gibi. Doğru olana yönelmek söz konusu. Neptün dediğim gibi maddelerle de ilgili, gaz, gazlı maddeler, sıvı olan maddeler. O yüzden dediğim gibi bazı bağımlılıkları da bu dönem lütfen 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 dikkat edin. Hani bağımlı değilsindir ama bir tane bir tane derken belki de bağımlılık yoluna da ilerleyebilirsin bu dönem. Birazcık böyle es vermen gereken, birazcık böyle relax olman gereken, meditasyon bol bol yapman gereken, bütünle birlikte olman gereken, evrende bir bütünsün, varoluşunun nedenini bulman gereken ve Biraz böyle derin nefes alman gereken, birazcık böyle sinirlerine hakim olman gereken, hayalden çok gerçeklerle yüzleşmek, ayağının biraz yere basmasıyla kendine gelmen gereken bir dönemdesin. Bu dönemi güzel kullananlar gerçekten şifalanacaklar. Gerçekten de kendi için doğru olanı evren onların önüne böyle serecek. Diyecek ki buyur işte sana gereken buydu diyecek. Gereken insanları hayatına katacaksın. Gereken eve taşınacaksın. Gereken komşuları bulacaksın. Yani hayatında herkesin böyle bir şey vardır. Ya taşınma ya bir hani bir ulaşım problemi, belki işte belki bir iş problemi. Burada sana şifa olacak şey gerçeklerle yüzleşmen ve gerekeni hayatına çekmen. Çekim gücü bunu söylüyor. Diyor ki sana ihtiyacın olanı evren verecek. Yeter ki doğru iste. Yeter ki biraz es ver. Birazcık böyle relax ol. Biraz böyle duaya yönel. Biraz meditasyon yap. İçine dön. İçinde ne istediğini, gerçekten kim olmak istediğine, ne istediğine karar verdiğin noktada işte bir araba istiyorsun, bir şey istiyorsun. Ama doğru mu bu senin için gibi enerjiler. Yani ne istediğine karar verip o yönde yönelmek çok önemli bir etki olacaktır. Umarım dediğim gibi Neptün enerjisi, Neptün gerilemesinin enerjisi hepimize, bütün burçlara da iyi gelir. Şifalanırız diye düşünüyorum. Şimdi tabii ki ben tarot bakacağım. Kısa kısa da olsa tarot bakmadan olmaz. Değil mi? Evet, burçlara tarot bakıyorum şimdi. Evet, Koç burcuyla başlıyorum öncelikle. İsterseniz şey yapayım ya da bu videoyu keseyim. 23 dakika olmuş. Bir dahaki videoda da bu etkileri, burçlar üzerindeki etkilerini tekrar videoya şimdi alacağım. Tekrar bir video daha atıyorum. Çünkü bunu izleyenler, bunu dinleyenler burçların üzerindeki etkilerini de görmek, duymak isterler. O yüzden sizler için şimdi tekrar video atıyorum sevgili takipçilerim. Evet, TikTok'tayım aynı zamanda biliyorsunuz. Facebook'ta oluyorum. Her yerde oluyorum. Aslında bakarsanız bana ulaşabilirsiniz. Bana ulaşmak çok kolay. Özellikle isteyen insan ulaşabilir. Tarotçunuz Meltem Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Bir şey sormak isterseniz asistanım Menekşe size yardımcı olacak. Randevuları o ayarlıyor çünkü. Ben ama mümkün olduğu kadar yine de onun verdiği şeyleri, hani bazıları böyle hani bir şey soruyor falan, cevap vermeye çalışıyorum mümkün olduğu kadar. Hani bedava, hani şey sizlerin yeter ki gönlünüz olsun diye cevap vermeye de özen gösteriyorum. Çünkü hepimiz insanız, hepimizin belki para olmadığı dönemler olabilir. Ücret vermek değil, kalpten bir şeyleri de yapmak gerek. Kalpten gönüle bir bağ var aramızda ve ben bu bağ hiç bitmesini istiyorum. Hep beraber çoğalalım, hep birlikte olalım. Ve inşallah 100.000'e ulaşalım hep birlikte. Söyleyin o yüzden lütfen. Tarotçu Meltem var. Astrolog Meltem ablamız var. Bize yardımcı oluyor, bize navigasyon oluyor, bize yol gösteriyor, yön gösteriyor diye lütfen şey yapın. Arkadaşlarınıza, kolunuza, komşunuza lütfen tanıtın, söyleyin. Abone sayımız artsın. Bakın artmıyor abone sayımız. Bir şey oldu, ben anlamıyorum, git video yani bir şekilde artmıyor. Lütfen artıralım hep beraber, çünkü büyüyelim, büyüyelim ve büyüdükçe benden size inanın bana hediyeler, sürprizler, her şey olacak. Yeter ki hep beraber büyüyelim. Ben kimseyi hani böyle verdiğiniz bu hani basıyorsunuz, izliyorsunuz, like atıyorsunuz ya, hiç kimse emeğinizi karşılıksız bırakmam. Ben bir yere gelirsem siz de takipçilerim kesinlikle bundan yararlanacağınıza emin olabilirsiniz. Demedim işte gemide bir parti veririm, bir şeyler yaparım. Mutlaka size faydam olacak bir şey olacaktır. Küçük küçük elinizde sürprizler yollayabilirim. Her şeyi yapabilecek kapasiteye gelebilirim. Ama sizin varlığınızda, sizin o güzel parmaklarınızı böyle like yapmanız olacak bu. Ve etrafınıza söylemenizde. Kulaktan kulağa lütfen Meltem abla var, tarotçu Meltem ve burçlara bakıyor diye söylerseniz teşekkür ederim. Çok da sevinirim. Dediğim gibi beraberiz, hep beraberiz daima. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Bir dahaki video şimdi gelecek hemen. Şimdi hemen çekiyorum tüm burçlar, tarot yorumu, astrolojik anlamda bakalım 1 Temmuz'daki bu Neptün gerilemesi tarotta nasıl etkileri olacak? Şimdi göreceksiniz. Ne diyoruz? Tarotçu Meltem'de kal, sağlıklı kal, güzel dostluklarla kal, aşkla kal, parayla kal ve her şeyden önemlisi Rabbimle kal. Hoşça kal.